Öncelikle hoş geldiniz. Memur-Sen Konfederasyonu'na bağlı Soma'da faaliyet gösteren Memur Sen'in sendikaları olarak bugün burada ilçe temsilcimiz Sayın Ahmet Acar'a yapılan, bize göre ve Soma kamuoyuna göre yapılan bir mağduriyet ya da bir haksızlık, kendi dilimiz döndüğünce beraber aynı davanın yolcusu olduğumuz için, aynı yolda hizmet ettiğimize inandığımız için biz arkadaşımıza, Ahmet hocamıza, ilçe başkanımıza destek vermek adına böyle bir basın açıklaması yapma zaruriyeti doğmuştur. Hocam ben 4 yıldır tanıyorum. Memur Sen'e bağlı sendikalar olarak, ilçe temsilcileri olarak burada birçok faaliyetin içinde bulunduk. Biz biliyoruz ki hocamın üzerine gidildiğini, uğraşıldığını hem gözümüzle gördük hem bizzat şahit olduk. Şimdi bu en son 15 Temmuz olayına gelirsek, olay gecesi ben şahit olduğum bir konuyu anlatmak istiyorum. Bizi arayaraktan bir grup oluşturduk ve sendika temsilcileri olarak meydana ilk gelen insanlar bizlerdik. Ben geldiğimde Ahmet Hocam'ın elinde mikrofon vardı. İnsanları organize ediyordu. Yani böyle bir insana böyle bir yaftanın yapıştırılması bizleri ve Soma camiasını üzmüştür. Olay 2011 yılında kendi köylüsü olan ve uzaktan akrabası olan bir kız çocuğuna bir konturlu hat alma üzerine yapılmış bir hadisedir. Biz de yapıyoruz. Bir tane kız çocuğuna babasının isteği üzerine konturlu bir hat alınmış ve bu hat çocuk okuldan mezun olmuş, gittiği okulda nasıl bir oldu onu da bilmiyoruz. Ahmet hocamın kesinlikle bu işlerden hiç alakası olmamasına rağmen hat üzerine olduğundan ve ByLock denilen bir programın yüklü olması sebebiyle bu şekilde bir olay vuku buldu. Bunda biz Memur-Sen camiası olarak Ahmet Acar adına ve camiamız adına büyük bir üzüntü duyduk.
Burada şunları yaptık, bunları yaptık da geriye dönmeye gerek yok. Soma'da Memur Sen'in sadece ücret sendikacılığı yapmadığı, değerler sendikacılığı yaptığı hepimizin malumudur. Sadece toplu sözleşmeden toplu sözleşmeye faaliyet gösteren bir sendika da değiliz. Linyit Lisesi'nin İmam Hatip Lisesi olma sürecinde şu an aklıma gelen Bayırbucak Türkmenlerine yardım sürecinde Suriyeli misafirlerimize yapılan yardımlar sürecinde aklıma gelenler bunlar. Başörtüsü konusunda imza toplanma sürecinde bize önderlik yapmış, Soma'daki faaliyet gösteren memur sene bağlı sendikalara önderlik yapmış bir arkadaşımız, bir kardeşimiz, bir abimizdir bizim gözümüzde. Biz buradan Ahmet Hocama ve camiamıza yapılan bu hareket, bu olayı tasvip etmemiz mümkün değil. Ve arkadaşlarım adına bu olaya tepkimiz nettir. Ve kendisine en yakın zamanda mesleğine, görevine dönmesini umut ediyoruz ve bekliyoruz.